Ya, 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 ya. Klaus Baba piyasayı kaldıracak. Yüzlük işler ondan sorulur. Otuzluk işler basit oğlum. Rap işleri sana göre değil bro. Da yok sayıldık ama yılmadık. Bize karışanları susturduk susturduk, susturduk. Gece gündüz stüdyodayım, beat'le uyurum. Sahne benim evim gibi, düşmana buyurun. Yazdıkça dert akar, kağıt bile yorulur. Benim yolum dikenli ama yine de durulmam. Klaus Baba dedim mi herkes ayağa kalkar. Flow'um delip geçer, sanki mermiler patlar. Fake M C dolmuş ortalık, hepsi patlar. Gerçekler gelir sonunda, sisler dağlar. Sokaklar bilir beni, sözümle büyüdüm. Kalemle savaştım, kirli düzeni düzdüm. İçimde yangın var, her satırda közüm. Bu oyun sahteyse ben bozup yeniden çözerim. Karanlık sokaklarda umut aradık. Yüzümüze kapanan kapılara raple dayandık. Sırtımızdan vuranlara selam yok artık. Biz kendi yolumuzu ateşle yazdık. Mic elimde, kalp ritmiyle senkron. Ben anlatırım gerçeği, onlar hala fon. Dumanlı zihinlere ışık tutan son. Bu oyunun kralı varsa Klaus'tan sorun. Sahte dostluk, boş vaat, hepsi yalan. Gerçek bir duruş varsa bu çocukta kalan. Boş yapan çok ama umrumda mı? Hayır. Zirveye tek çıktım, arkama bakmam. Rap bizim işimiz, boş yapanları hallederiz. Sokaktan geldik biz, diz çöküp söylemeyiz. Yüzlük işler dedin ya, bizde hep öyledir. Klaus Baba sahnedeyse herkes seyredip delirir. Ya, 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 herkes seyredip. Ya, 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 herkes seyredip.